Kızılay günlerdir kan bağışı çağrısı yapıyor. Kan stoklarının kritik seviyenin de yarısına düştüğü belirtiliyor. İhlas Haber Ajansı muhabirlerinden Yunus Emre Şeker kan verme noktasında şimdi bizleri bekliyor. Detayları kendisinden öğreneceğiz. Yunus Emre Şeker, kan stokları ciddi oranda mı? Bağışlara karşılık geliyor mu? E, ameliyatları nasıl etkiliyor veya etkiliyor mu kan stoklarının azalmış olması? Neler öğrendin? Detaylarıyla senden dinleyelim.
Meltem Günay, geçtiğimiz günlerde Türk Kızılay Genel Başkanı Kerem Kınık bir açıklama yapmış ve kan stoklarının ülke genelinde ciddi oranda düştüğünü açıklamıştı ve vatandaşları da bu bağlamda bağış yapmaya davet etmişti ve açıklamasının devamında da stoğun kritik asgari seviyenin çok çok altında olduğunu ve acilen elli bin seviyesine çıkartılması gerektiğini söylemişti. Biz de bugün stoklardaki son durumu öğrenmek için ve yapılan çalışmalar hakkında bilgi almak için e, Türk Kızılay'ı e, Çapa Kan Verme Merkezi'ne geldik ve yanımızda e, Doktor e, Burak Bey var. Ona döneceğiz, yayın konuma döneceğim ve ondan dinleyeceğiz son durumu. Efendim, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Burası İstanbul'da Türk Kızılayı Çapa Kan Bağış Merkezi. Türkiye'nin en eski iki kan Kızılay Kan Bağış Merkezi'nden bir tanesi. Vatandaşlarımız dün olduğu gibi bugün de ihtiyaç sahiplerinin dertlerine derman olmak üzere buradalar. Sizin de hassasiyetiniz için biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz efendim. Ee, Kerem Kınık açıklama yapmıştı Türk Kızılay Genel Başkanı ve e, stokların e, çok ciddi seviyede azaldığını söyleyip e, ardından da vatandaşlara çağrıda bulunmuştu. Öncelikle bundan e, baş, bahsedelim. E, çağrı karşılık buldu mu efendim?
Genel Başkanımızın çağrısından sonra halkımız kan bağış merkezlerimizi ve diğer kanalım noktalarımızı ziyaret ederek kan bağışta bulunmaya başladılar. Ancak şu anda istediğimiz noktada değiliz. Biz inanıyoruz ki vatandaşlarımızın artan ilgisi karşısında biz yetmiş iki saat içerisinde bu stokları istenen seviyeye çıkarırız.
Peki efendim, e, Genel Başkan bir açıklamada daha bulunmuştu. Daha doğrusu açıklamasının içerisinde şu cümleye değer vermişti. Kan bağışlarının yeterli seviyede olmaması, e, stoğun azalmış olması e, yapılacak olan ameliyatları ve e, bekleyen hastaları da etkiliyor demişti. Bu bağlamda neler söyleyebilirsiniz efendim?
E, bu Genel Başkanımızın ifadesinden çıkaracağımız tek nokta şu: Türk Kızılay'ında kan bağışı bütün gündemlerin dışındadır. Bütün tartışmaların dışında yer alması gereken ve asla aksatılmaması gereken bir bağış türüdür. Çünkü ihtiyaç sahipleri sizin bu bağışlarınız sayesinde hayat bulmakta, hastanelerdeki hastalara şifa olmaktadır. O yüzden ben bir kez daha Genel Başkanımızın çağrısını yineliyorum ve vatandaşlarımızı en yakın kan bağış noktamıza davet ediyoruz. E, ilinizdeki ve yaşadığınız yerdeki en güncel kan bağış noktalarını w w w nokta kan ver nokta org internet sitemizden ve akıllı telefonlarınıza indireceğiniz uygulamamızdan anlık olarak takip edebilirler.
Evet efendim. Bu bağlamda e, vatandaşlar da son birkaç gündür e, duyarlı bir şekilde Kızılay'ın kan bağış noktalarına gelmeye başladı diyorsunuz. Ancak tabii ki bunun yeterli olmadığını, hızlı bir şekilde artırılması gerektiğini söylüyorsunuz.
Çünkü Türkiye'de tek kan temin edilebilecek yetkili kurum Türk Kızılay'dır. Bunu Sağlık Bak başta Sağlık Bakanlığı olmak üzere ilgili bakanlıkların koordinasyonu ve desteğiyle sağlamaktadırlar. E, sağlamaktayız. Biz aldı, vatandaşlarımızdan kabul ettiğimiz kan bağışlarını karşılıksız bir şekilde ve modern çağın en, gereklerine uygun olarak en son teknolojiyi kullanarak kullanıma hazır hale getiriyoruz. Ama bir tek ihtiyacımız var. Kan bağışlayacak vatandaşlarımız, yardımseverleri kan bağış noktalarımıza tekrar bekliyoruz.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Evet, Türk Kızılay Çapa Kan Verme Merkezi'ndeydik. E, Doktor Burak Bey'le konuştuk. Bize e, buradaki son durumu anlattı. Vatandaşların son birkaç gündür e, önceki günlere göre e, buraya daha yoğun şekilde gelmeye başladığını, ancak bunun yeterli olmadığını, e, kan stoklarının çok daha hızlı bir şekilde çoğaltılması gerektiğini ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırılması gerektiğini söyledi. E, bizler de şunu hatırlatalım. Kanın acil değil, sürekli bir ihtiyaç olduğunu söyleyelim ve e, bu ekranlardan, T G R T Haber ekranlarından izleyicilerimize e, kan bağışı yapmaları noktasında e, çağrıda bulunmuş olalım diyelim ve sözü şimdilik size bırakalım. Meltem Günay.
Yunus Emre Şeker, teşekkür ediyoruz ve bizler de senin de ifade ettiğin gibi kan bağışı hayat kurtarır diyoruz ve e, vatandaşları kan bağışı yapmaya davet ediyoruz. E, kolay gelsin diyelim bir kez daha.